Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
İkinci. İkinci.
Etkinlik yapacaksınız. Peki ne etkinliği yapacaksınız biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Aa, burada bir tane kaşığımız var, değil mi?
Burada çay var.
Hayır, burada su var, burada şeker var, burada da çay var.
Burada da çay var.
Ne deneyi yapacağız biz?
Şeker.
Hayır, içmeyeceğiz, içmeyeceğiz.
Şeker.
Onu içmeyeceğiz. Elleme, onu kenara koy. Biz bugün ne deneyi yapıyoruz?
Şeker.
Karışmayan çay deneyi yapıyoruz. Değil mi çocuklar?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Sakatını
İlk önce ben size söylüyorum, evet. İlk önce Adasu, sen kaşığı bırak. Bırak kaşığı. Adasu, sen şekeri suyun içine döküyorsun. Evet, dök. Hayır, kaşığı bırak. Şekeri döküyorsun.
hepsini.
Hepsini döküyorsun. Dök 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 dök. Tamam. Ege, sen de kaşığı alıyorsun. Karıştırıyorsun oğlum. Karıştır. Önüne çek bardağı. Ablası yardımcı ol. Aferin.
Dur yardımcı olayım.
Sen bardağı tut. Bardağı tut. Bardağı tut.
Dur al.
Ablası bardağı tut. Heh, o da karıştırsın. Aferin size be. Birbirinize yardım ediyorsunuz değil mi çocuklar?
Yeter mi?
Hayır, iyice karıştırsın. İyice karıştır. İyice karıştır Ege.
Dur ben karıştırayım.
İyice karıştır. İyice karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Aferin size be.
Oldu mu?
Evet arkadaşlar, bugün karışmayan çay deneyi yapıyoruz.
Oldu.
Biraz daha karıştırır mısın? Aferin size. Çayımız burada bizi bekliyor.
Oldu mu?
Bakayım. Ben biraz yardım edeyim size şöyle hop. Evet. Evet, çıkartın bakalım kaşığı şimdi onun içinden. Çıkartın kaşığı onun içinden.
Dur dur içme.
Suyu içmiyoruz. Suyu içmiyoruz. Şimdi çayı ben dökeceğim, tamam mı çocuklar? Çayı siz dökmeyeceksiniz. Çayı ben dökeceğim.
Çay tehlikeli.
Çay tehlikeli, evet, sıcak olduğu için. Ege buraya bak oğlum. Şimdi bakın çayı döküyorum. İyi seyredin, tamam mı? Çay havada kalması lazım. Bakıyorum. Aa, çay yok mu ya onun içinde? Heh.
Hani havada kaldı.
Bakın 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 bakın. Olmadı mı ya? Oldu oldu. Bakın. Dibinde su var mı? He?
Var var.
Var değil mi?
Yüzeye çıkıyor yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yüzeye çıkacak herhalde.
Evet.
Karıştırma Adasu, elleme. Elleme.
Evet, yüzeye çıkıyor.
Dur bekle bekle elleme.
Elleme elleme. Bakın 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 bakın.
Elleme.
Altı açılıyor. Bakın çocuklar, altı beyaz su.
Altı açılıyor. Bakın bakın bakın. Bardağın altı açılıyor çocuklar, gördünüz mü?
Gördünüz mü? Evet bak çay yukarı çıkıyor şu an.
Hayır, elleme, karıştırma. Bekle biraz. Bekle biraz. Biraz bekle.
Ada, Ege bakın çay yukarı çıkıyor. Şu an yukarısı sapsarı, gördünüz mü?
Altına bakın bardağın.
Bak aşağısı iyice berraklaştı. Bakın çocuklar burada. Burası beyaz. Şimdi buradan yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Bakın burayı sapsarı oldu değil mi çocuklar?
Evet çocuklar, deneyimizi ne yaptık? Bitirdik bakın. Altı ama ada karıştırdı.
Aa, evet ada karıştırdı. Burası bembeyaz oldu işte çocuklar.
Evet, bardağın dibi beyazdı. Çay deneyimizi yaptık, bitirdik. Hadi bakalım arkadaşlara ne diyoruz? Arkadaşlara ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ege sen de bir öpücük at. Ege öpücük at arkadaşlara.
Ege sıcak.
Aa, Ege öpücük atmıyor. Hadi o zaman bay bay, görüşürüz çocuklar.